Selamlar arkadaşlar. Ee, bu videoda konumuz arkadaşlarım anayasa denemesi çözeceğiz. on beş tane güzel soru bir araya getirdik. İyi seyirler diliyorum. Umarım büyük faydası olur. Yukarıda verilenlerden hangisi veya hangileri devleti meydana getiren temel unsurlar arasında yer alır? Değerli arkadaşlarım, devleti oluşan temel unsurlar nedir? Vatan dediğimiz toprak parçası, değil mi? Halk dediğimiz millet unsuru, bir de manevi güç ya da unsur dediğimiz egemenliktir. Akademik kaynaklarda bir de kişilik vurgusu eklenir ama o bizim için bir tık detaydır. Baktığımızda arkadaşlar nerede? Egemenlik var, vatan var. Dolayısıyla cevabımız iki ve dört oluyor. Doğruları istediği için. Peki. Medeni hukukun alt dallarından biri olan miras hukukuna göre miras bırakan kişiye verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Medeni hukukun alt dallarından arkadaşlar e, miras hukukunda miras bırakan kişiye bak, bırakan kişi diyor. Dikkat et hocam. İsterseniz bu kelimeleri açıklayalım. Tereke mirasa konu olan her şey. Muris arkadaşlarım miras bırakan kişi, cevabı bulduk. Varis miras bırakılan, bırakan, bırakılan, farkı yakalayın. Vasi değerli arkadaşlarım velisi olmayan küçüklere veya kısıtlanmış ergin kişilere sulh hukuk mahkemesinin atadığı kişidir. Borçlu da zaten biliyorsunuz. Türk Medeni Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi kayın hısımlı ile ilgili doğru bir ifadedir? Kayın hısımlı. Bakın şöyle bir çizeceğim. Teşbihte hata olmaz. Bunlar gelin damat. Şurası damadın akrabaları. Şurası da kızın akrabaları olsun. Hocam karı koca arasında kayın hısımlı olmaz. Damadın akrabalarıyla kızın akrabaları arasında kayın hısımlı olmaz. Peki kayın hısımlı nerede? Eşlerden biriyle diğer eşin akrabaları. Eşlerden biriyle diğer eşin akrabaları arasında kayın hısımlı olur. Evlilik bitse bile kayın hısımlığı sona ermez arkadaşlar. Kardeşler arasındaki hısımlıktır. Kan hısımlığı ile kayın hısımlığı dereceleri aynıdır. Evlilik bitince kayın hısımlığı da biter. Eşler arasında birinci derece kayın hısımlığı vardır. Kişi ayrıldığı eşinin yan soyuyla evlenemez. Hocam kişi ayrıldığı eşinin yan soyuyla evlenebilir. Üst ve alt soyuyla evlenemez. E, birinci derece kayın hısımlığı eşler arasında vardır diyor. Hayır, eşler arasında kayın hısımlığı yoktur. Yanlış bilgi. Evlilik bitince kayın hısımlığı da biter diyor. Hayır, evlilik bitse bile kayın hısımlığı sona ermez. Kardeşler arasındaki hısımlıktır. Hayır değerli arkadaşlarım. Eşlerden biriyle diğer eşin akrabaları arasındaki hısımlıktır. Doğru cevap B'dir. Hocam diyelim ki damadın amcası onun üçüncü derece yan soyudur ya. O zaman evlendiği kız için de üçüncü derecedir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla dereceleri aynıdır. Peki.
seksen ikiye göre yukarıda verilenlerden hangisi veya hangileri ara seçimle ilgili doğru bir bilgidir? Hocam ara seçim kararını Türkiye Büyük Millet Meclisi alır. Her yasama döneminde, dönem beş yıldır değerli hocam, bir defa yapılır. Seçimden otuz ay geçmedikçe yapılamaz. Seçimin bitimine bir yıl kala yapılamaz ama en az yüzde beşlik toplamda bir boşalma olmuşsa ara seçim zorunludur. Veya kardeşlerim bir ilde veya seçim çevresi, çevresinde hiçbir vekil kalmasa ara seçim yine zorunludur. Bu arada doğrular istiyor. T B M M ara seçim kararı alabilir. Doğru. Ara seçim mecliste en az on sandalyenin boşalması da yapılabilir. Hayır. yüzde beşi otuza denk gelir. Mecliste bir seçim bölgesini temsil eden hiçbir milletvekili kalmazsa ara seçim zorunlu hale gelir. Evet. Seçimlerin üzerinden otuz ay geçmeden T B M M ara seçim kararı alamaz. Evet, ana kurallarımızda bunlar var. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım bir, üç ve dört doğru olduğu için cevap E seçeneği oldu. Aşağıdaki durumların hangisi dört aylık uzatma şartı aranmaz? Değerli arkadaşlarım burada o hali anlatıyor. Olağanüstü hali Cumhurbaşkanı ilan eder. En fazla altı aylığına ilan eder. Uzatan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Her uzatma dört ayı geçemez. Ama hangi durumda uzatma şartı aranmaz arkadaşlar? Savaş. Şunu çizelim. Savaş durumunda uzatma şartı aranmaz. Aşağıdakilerden hangisi seksen iki Anayasası'nda düzenlenen sosyal ve ekonomik haklardan biri değildir? Değerli hocam, sosyal ve ekonomik hakların bir adı pozitif, bir diğer adı da isteme haklarıdır ve hangisi bu grupta değildir diyor. Eğitim hakkı, sendika, sağlık, ailenin korunması e, sosyaldir ama toplantı ve gösteri yürüyüşü kişi hak grubundadır. Şöyle yazıyorum, kişi grubunda da aynı zamanda çekirdek haklardır değerli arkadaşlar. Bu arada ailenin korunmasına çocuk hakları bölümü de iki bin on yılında eklenmiştir. Onu da söylemeden geçmeyelim. seksen ikiye göre adli ve idari mahkemeler arasındaki görev ve karar uyuşmazlıklarının kesin olarak çözüldüğü mahkeme aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, Türkiye'deki en geniş yargı kolu adlidir. Temyiz noktası Yargıtay'dır. İdari yargımızda temyiz noktası Danıştay'dır. Ve bu iki yargı türü arasındaki uyuşmazlığı da çözen mahkemeyi sorduğuna göre cevap uyuşmazlık mahkemesidir değerli arkadaşlar. Devlet memurları ile bağlı oldukları kurumlar arasındaki uyuşmazlıklar aşağıdaki yargı kollarının hangisinin görev alanına girer? Şimdi hocam bu devlet memuru teşbihat olmaz ve bu da çalıştığı kurum. Bunlar arasında bir sıkıntı çıkarsa, ki sıkıntı idari bir konu olduğuna göre nerede çözülecektir? İdari yargıda çözülecektir. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'na göre nüfusu en az kaç bin olan ilçelerde belediye idaresi kurulabilir? Arkadaşlar nüfusu beş bin olan yerlerde belediye idaresi kurulabilir arkadaşlar. Dolayısıyla Ne diyor? beş bin ve üzeri. Çünkü en az diyor ya değerli arkadaşlar. beş bine kadar değil. beş bin ve üzeri değerli arkadaşlar. Bu arada büyük şehirlerde nüfus kaçtan başlar? yedi yüz elli bin. Normal bir belediye Cumhurbaşkanı kararıyla, kararnamesi değil, kararıyla. Büyük şehirler ise arkadaşlar kanunla koruluyor. Bunlardan olası sınav soruları. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde meclis dışından seçilen ilk Cumhurbaşkanı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar meclis dışından diyor. Bakın meclis dışından seçilen, yani e, milletvekili olmadan getirilip Cumhurbaşkanı olarak seçilmiş. Kimdir bu arkadaşlar? Ahmet Necdet Sezer'dir. Anayasa Mahkemesi'nde görevliyken e, onu aday gösterdiler ve milletvekili değildi. O zaman da T B M M seçiyordu. Dışarıdan aday gösterildi ve mecliste seçildi. Halk tarafından ilk seçilen kişi ise Recep Tayyip Erdoğan'dır. Aşağıda verilenlerden hangisi Birleşmiş Milletler'in resmi dil olarak kabul ettiği dillerden biri değildir? Çok klasik bir şifremiz var. Friça, Fransızca, İngilizce, Rusça, iyi şimdilik atlıyorum. Çince, Arapça, Fransızca, İngilizce, Rusça, Çince, Arapça. Şuradaki i de İspanyolcadır değerli arkadaşlar. İtalyanca değil, dikkat. E, değildir istediği için cevabımız İtalyanca oldu. Peki. Dünyanın ilk demokratik meclis binasında bulunduğu Patara Antik Kenti hangi şehrin sınırları içerisindedir? Hocam Patara Antik Kenti nerededir? Güzel şehrimiz Antalya'dadır. iki bin on dokuz yılında kırk yedinci Uluslararası Emmy Ödülleri'nde Şahsiyet dizisindeki Agah Beyoğlu rolüyle en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görülen usta oyuncumuz aşağıdakilerden hangisidir? Emmy, Şahsiyet ve Agah Bey arkadaşlar. Kimdir bu? Tabii ki Haluk Bilginer'dir. Büyük bir başarı imza attı. iki bin on dokuz yılı Nobel Barış Ödülü aşağıda verilen kişilerden hangisine verilmiştir? Hocam iki bin on dokuz Nobel Barış Ödülü Etiyopya Başbakanı Abiy Ahmet Ali'ye, iki bin yirmiyi sorsaydı Birleşmiş Milletler Gıda Programı'na verildi değerli arkadaşlar. İslam İşbirliği Gençlik Forumu tarafından iki bin yirmi yılı İslam Dünyası Gençlik Başkenti olarak seçilen kent aşağıdakilerden hangisidir? iki bin yirmi yılı İslam Dünyası Gençlik Başkenti Dakka'dır değerli arkadaşlarım. Bangladeş. iki bin on dokuzda ise Katar'da Doha'ya verilmişti. İlk olarak bu işi başlatan şehir de İstanbul'dur. Peki. Değerli arkadaşlarım, yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıcakla kalınız.